GCM Forex'ten herkese merhaba. Haftanın merakla beklenen Merkez Bankası kararları 4. iş gününde açıklanmış durumda. Japonya ve İngiltere Merkez Bankalarının para politikalarında herhangi bir değişikliğe gitmemesi sebebiyle bu kurumların açıklamalarının finansal varlıklar üzerinde sert hareketlere neden olmadığını belirterek başlayabiliriz. Günün odak noktası ise Avrupa Merkez Bankası kararlarındaydı. Avrupa Merkez Bankası faiz oranlarında indirime giderek piyasalarda bir sürpriz gerçekleştirdi diyebiliriz. Bütün faiz oranlarında 10 baz puanlık bir indirime giden Avrupa Merkez Bankası kararları sonrasında Başkan Draghi'nin açıklamaları takip edildi. Burada da Draghi'nin yine sürpriz açıklamaları gerçekleşti. Vadeye dayalı menkul kıymet alımlarında, varlık alımlarının Ekim'de başlayacağını haber verdi Draghi. Bu kararlar öncesinde Euro dolar paritesinde Euro'nun özellikle sert değer kaybıyla birlikte aşağı yönlü hareketler gerçekleştiğini sert bir şekilde görmüştük. Bu açıklamalarla da bu hareketin, bu tutumun desteklendiğini ifade edebiliriz. Draghi beklentinin altında ilerleyen gidişattan ve güçsüz istihdam verilerinden de söz etti. Bununla birlikte büyüme beklentilerine dair ufak revizyonlar, negatif yönlü revizyonlar da gerçekleşmiş durumda olmasına rağmen deflasyonu öngörmediğini de işaret etti Draghi. Dolar endeksi özellikle Euro'nun sert değer kaybıyla beraber 14 ayın zirvesine çıkmış oldu. Bununla birlikte Avrupa Merkez Bankası kararları açıklamalarından sonra borsa endekslerine göz attığımızda özellikle Euro bölgesine dair majör endekslere baktığımızda oldukça sert kazanımlar gerçekleştiğini şu ana kadar görebiliyoruz. Özellikle Alman DAX endeksinde alımlar istikrarlı bir şekilde devam etti. Diğer yandan bu önemli gelişmeler devam ederken ABD'de de önemli verilerin açıklandığını gördük. Burada özel sektör istihdamında ABD'de Ağustos ayında 204 binlik bir artış gerçekleştiğini gördük. Bu rakamın beklentilerin altında kalmasının yanı sıra önceki rakamın da aşağı yönlü revize edilmesinin dolar üzerinde bir zayıflatıcı etki yarattığını söyleyebiliriz. Fakat bu etkinin Euro dolar paritesi haricinde bir miktar etki gösterdiğini de eklemek gerekiyor. Çünkü Euro'nun değer kaybıyla beraber özellikle dolar endeksinde sert yükselişler yanıltıcı olabilir biraz. Bunun dışında ABD'de işsizlik maaşı başvuruları sürpriz yapmadı. Beklentilere paralel bir şekilde 302 bin kişiyi işaret etti. Diğer yandan ISM imali olmayan PMI endeksine baktığımızda da Yine beklenti altında kalan bir rakam gördük. Fakat bu rakamın 2005'ten bu yana en yüksek seviyeye işaret etmesiyle birlikte dolar endeksinin yükselişlerini sürdürdüğünü de söyleyebiliriz. ABD endekslerine baktığımızda burada da genel anlamda alımların ön plana çıktığını görüyoruz şu ana kadar. Özellikle S&P ve Dow Jones endekslerinde yaklaşık %0.50'ye varan artışlar mevcut. Yurt içi piyasaları incelediğimizde özellikle Euro bölgesindeki kararların alımları desteklediğini ifade edebiliriz. Öğleden önceki seansta 81.000 üzerinde kalıcılık tartışılırken piyasalarda kapanışın 82.000 seviyesinin üstünde gerçekleştiğini görüyoruz Euro bölgesi kararlarıyla, Avrupa Merkez Bankası kararlarıyla. BIST 100 endeksi %1.05'lik kazançla 82.226 puanda hareketini tamamladı. Euro Türk Lirası paritesi önemli bir düşüş, %1.30'a yakın düşüş gerçekleştirmiş durumda şu ana kadar 2.80 seviyesinde hareketlerini sürdürüyor. Dolar Türk Lirası ise 2.1585 yani 2.16 bariyerinin bir miktar altında şu an için hareketlerini sürdürüyor. Yarın tarım dışı istihdam verisi, ABD tarım dışı istihdam verisi öncesi fiyatlamalara dikkat etmek ve dolar endeksini takip etmek faydalı olacaktır. Yoğun gün içerisinde öne çıkan başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.